Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler. TFF Başkanı Nihat Özdemir'den Fenerbahçe'nin şampiyonluk başvurusu hakkında flash açıklama. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, Azerbaycan kanalı CBC Sport'taki Türkiye'den Futbol programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Özdemir, özellikle Fenerbahçe'nin 1959 öncesi şampiyonluklarının geçerli sayılması için TFF'ye yaptığı başvuruyla ilgili flash sözler sarf etti. Başkan Özdemir yaptığı açıklamada bu hukuksal bir konu. Şu an biz bunu hukukçu arkadaşlarımızla birlikte inceliyoruz. Kulüplerimizin herhangi bir haklarının da zayi olmamasını istiyoruz. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda buna karar vereceğiz dedi. Fenerbahçe yıldız ismi transfer etmek istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe bir yandan da gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdürüyor. İngiliz basınının Türkiye gazetesine dayandırdığı habere göre Sarı lacivertli kulüp Everton'da forma giyen defans oyuncusu Yerry Mina'yı gündemine aldığı iddia edildi. Mina'nın Fenerbahçe'nin transfer listesinde ilk sırada yer aldığı belirtildi. Everton'ın Kolombiyalı futbolcuyu yüksek bir meblağ karşılığında satmayı düşünse de Fenerbahçe Mina için kiralık formülünü düşünüyor. 2018 yılında Barcelona'dan Everton'a dahil olan Yerry Mina, İngiliz ekibiyle bu sezon 21 Premier Lig maçında 2 gol kaydetti. 26 yaşındaki futbolcunun Everton'la sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Fenerbahçe istatistiklerde şaha kalktı. Süper Lig'de dün oynanan karşılaşmada Medipol Başakşehir'i 2-1 mağlup eden Fenerbahçe'de şampiyonluk yolunda önemli bir virajı kayıpsız geçerken saha içi istatistiklerini de yükseltti. Kaleci Altay Bayındır'ın yokluğunda kalede görev alan Harun Tekin 88. dakikada Visca'nın penaltısını kurtarmasının ardından gözyaşlarını tutamazken takımının 3 puan almasında önemli bir rol oynadı. Ligde geçtiğimiz hafta oynanan Gaziantep maçında Sarı Lacivertler %51.1 ikili mücadele kazanma oranıyla oynarken Başakşehir mücadelesinde bu istatistiği %56.6'ya çıkardı. Gaziantep mücadelesinde %77.2'lik oranla rakip yarı sahada pas isabetinde başarılı olan Sarı Lacivertler Başakşehir maçında bu oranı %80.4'e yükseltti. Fenerbahçe'de son haftalarda bulduğu form grafiğiyle takımı adına önemli bir performans gösteren Arjantin'in orta saha Jose Sosa, Başakşehir maçında da istatistiklerde zirvede yer aldı. 35 yaşındaki futbolcu Medipol Başakşehir mücadelesinde 61 pas, %82 pas isabeti, 9 uzun pas, 52 kısa pas ve 7 kazanılan ikili mücadeleyle takımının galibiyetinde önemli bir rol oynadı. Fenerbahçe'de bir başka rekor da Ozan Tufan'dan geldi. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu Ozan Tufan, Medipol Başakşehir maçındaki performansıyla göz doldurdu. Mücadeleyi 2-1 galip tamamlayan Sarı Lacivertler'de 26 yaşındaki orta saha oyuncusu 2 asistle farkını konuşturdu.
Sezonun formda ismi Ozan Tufan, Szalai ve Pelkas'a yaptığı servisler sonrası asist sayısını 9'a çıkardı ve Süper Lig kariyerinde en fazla asist yaptığı sezona ulaştı. Ozan Tufan, Süper Lig'deki 9 asistinin yanında attığı 5 golle takımına katkı sağladı. Sarı lacivert kulüpte 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunan 26 yaşındaki futbolcu İngiltere ve Rusya ekiplerinin radarında bulunuyor. Fenerbahçe'de Caner Erkin'den Emre Belözoğlu'na şok tepki. Başakşehir deplasmanından 2-1'lik galibiyetle dönen Fenerbahçe önemli bir 3 puanı cebine koydu. Lider Beşiktaş'ı takibini sürdüren Kanarya'da Caner Erkin'in Başakşehir maçındaki hareketi olay oldu. Deneyimli sol bek oyundan alınmasının ardından teknik sorumlu Emre Belözoğlu'na tepki gösterdi. Belözoğlu'nun 61. dakikada Caner Erkin'in yerine Filip Novak'ı oyuna alması milli sol bekin moralini bozdu. Değişiklik tabelasında numarasını gören Caner Erkin kenara bir hayli kızgın geldi. Moralinin bozuk olduğu gözlenen tecrübeli isim kendisini karşılayan Emre Belözoğlu dahil kimseyle konuşmadan kulübedeki yerini aldı. Maç sonu açıklamalarda bulunan Emre Belözoğlu, Caner Erkin Filip Novak değişikliği hakkında konuştu. Değişikliğin nedenini açıklayan Belözoğlu, Caner bizim için önemli bir oyuncu. Bir iki pozisyonda elinden geldiğince mücadele etti ama rakip çizgiye daha çok inmeye başladı. Ondan dolayı böyle bir değişiklik yaptık. Sahanın içinde hangi oyuncuya ne kadar dakika verirsek verelim sonuna kadar formayı terletecekler değerlendirmesini yaptı.